Türkiye'nin en kapsamlı fon ve B E S platformu Yatırım Direkt sunar.
Merhaba, Ekonomi Ekranı'na hoş geldiniz. Daha önceki yayınlarda hatırlayanlar mutlaka vardır. Biz çeşitli varlık sınıflarında, ki bu varlık sınıflarına altın ve kıymetli madenler de dahil, çeşitli varlık sınıflarında bir fon önerilerinde bulunduk ve gene bu varlık sınıflarından olan bir sepetin kendi risk toleransınıza göre taşıyacağınız ağırlıklarla belirlenecek bir sepetin getirisinin de enflasyon karşısında mutlaka başarı göstereceğini tahminlediğimizi buradan ifade ettik. Biraz hem o genel oradaki durum üzerine biraz konuşacağız hem de belki biraz da gün, e, tekrardan oradaki fon isimlerini de kullanarak biraz bilgilerimizi güncellemiş olacağız diye düşünüyorum. Biliyorsunuz yaşa, içinden geçtiğimiz enflasyonist süreç Türkiye'de hisse senedi fiyatlarını esasen destekleyen bir yapı. İşte bakkaldaki aldığımız ürünün fiyatı nasıl yükseliyorsa hisse senedi fiyatının da niye yükselmesin beklentisi içerisinde değerlemelerin enflasyona göre yeniden şekil aldığı bir periyottan geçiyoruz. Bu da hisse senedi fiyatlarını dediğim gibi esasen destekleyen nitelikte. Burada oyunda esas belirleyici ve ileriki dönemde oyun bozucu olarak göreceğimiz şey enflasyonla mücadelede kullanılan parasal sıkılaşma enstrümanları ne derecede ciddiyetle ve ne de ne sertlikle kullanılacağının henüz belli olmaması. Eğer bunlar işte belirli bir dozajda kullanılmaya başlanırsa ve etkisi dozu arttırılırsa, ki öyle olacağı vaaz ediliyor. Bu hisse senedi piyasalarını hayli gergin hale getirir. Ama geçmiş tecrübelerimizde gösteriyor ki enflasyonist süreçlerden geçi, geçilirken hisse senedi piyasası yukarı yönlü her zaman ivmelenmiş ve biz de buna esasen yaşa-, yaşıyoruz, yaşamaya devam ediyoruz. Bu açıdan portföylerde ılımlı bir hisse senedi büyüklüğü taşınmasını ben önemsiyorum. Ama tamamen yerli hisse senedinden oluşan bir portföyün de önümüzdeki bir yıllık süreçte biraz yıpratıcı olabileceğini de ayrıca belirtmek isterim. Bu açıdan çeşitlendirilmiş portföyler bu sene ve önümüzdeki senenin ilk yarısına kadar bence gayet başarılı iş görür vaziyette olacaktır diye düşün, tahminlemekteyim. Aynı şey Amerikan piyasaları için de geçerli. Amerika'da sorun faizlerin ne zaman indirileceği değil bence. Esas herkes o tarafa odaklanıyor ama zaten faizler indirilmeye başlanacak ise ya da bu çok yakına geldiyse bu tarih, bence hisse senedi piyasasından o zaman asıl o zaman çekinmek gerekir.
Çünkü ekonomik aktivite gerçekten bozulmaya başlamıştır ki F E D faiz indirimine gidiyordur. Bu nedenle ekonomik aktivitenin bozulduğu yerde hisse karları da düşeceği için, yani şirket karları düşeceği için bu hisse senetlerinin performansına da negatif yansıyacaktır. E, bu açıdan tam o, ta- o tarihlere yakın orası. Bence faiz indirimleri ne zaman konuşuluyor, konuşuluyorsa Haziran ayıysa bence Mayıs ayı, Nisan-Mayıs ayı gibi orası için zorlu bir dönem başlar. Eğer Haziran daha ötelenecekse veri setinden kaynaklı olarak gene ben e, orada her ne kadar e, bunun ötelenmesinden kaynaklı olarak bir volatilite görsek de endeks üzerinde ben yukarı yönlü trendin devam edeceği kanaatindeyim. O yüzden orada da gene belirli bir miktarda oranda hisse senedinin taşınması gerektiğini düşünenlerdenim ki zaten o büyük yedi şirketin ciddi anlamda bir bilanço büyüklüğü var ve ciddi anlamda bir karlılığı var. Bunu da devam ettirecek gibi görünüyorlar. E, o yüzden bizdeki yabancı hisse senedi fonlarında da devamlı olarak o yedi büyük şirketin çeşitli oranlarda paylarını bulmanız mümkün. Dediğim gibi bir de altın kıymetli madenler tarafına bakarsak da eğer Haziran'da F E D faiz indirimine başlayacaksa gerçekten veri ekonomik aktivitede bir yavaşlama sinyali görüyor demektir. Ekonomik yavaşlamanın görülmeye başladığı bir anda eğer faiz oranları da geriliyorsa şayet bu altın, kıymetli madenler ve belki uzman olmasam da yani Bitcoin'i de bunun içine koyabiliriz. Bu bir varlık sınıfı olarak değerlendirilebilir mi bu ürünlerin tamamı bilemiyorum ama bir varlık sınıfı olarak kabul edersek şayet bunların da portföylerde taşınması bu senaryo altında oldukça mantıklı görünmekte. Biz genel olarak yüzde kırk beş gibi bir oranda faizli ürünler, T L faizdeki ürünlere yer verdik. Portföylerde hatırlayanlarınız olur, kırk kırk beş oranında bunları taşıdık. Gene yirmi yirmi beş bandında yerli hisse, yirmi yirmi beş bandında yabancı hisse ve on on beş bandında da kıymetli madenler ve altına portföylerde yer verdik ki bu bir orta riskli bir sepet. Temkinli diyebileceğimiz, temkinli olarak adlandırabileceğimiz bir sepette olacak. Peki böyle bir sepeti biz taşısaydık, yani taşımaya başladıysak şayet, bunu biz Aralık'tan beri konuşuyoruz. Aralık'tan bu sepeti almaya başladıysak şu andaki getiriler ne olmuştur diye bakarsak sepetin getirisi yüzde on beş nokta otuz olmuş. üç aylık getiri bu. Yıllıklandırılmış yüzde altmışın üstünde oluyor zaten getirisi. Aynı dönemde enflasyon yüzde dokuz nokta seksen üç, BIST yüz yüzde on dört nokta yetmiş dokuz, dolar yüzde sekiz, euro yüzde altı buçuk, altında yüzde dokuz civarında bir artış göstermiş aynı dönem için. Sonuç itibariyle biz Aralık ayından Şubat ayı sonuna kadar böyle bir dağılımla bir sepet oluştursaydık enflasyonun üstünde bir getiri alacağımız gibi işte BIST gibi, dolar gibi çeşitli riskli unsurları da geride bırakmayı başarabilecektik. Bu sepet her zaman için BIST'in ya da doların üstünde getiri sağlamayabilir aylık bazda ama yıllık bazda kesinlikle belirli ölçülerde enflasyonun üstünde bir getiriyi vaat ediyor. Onu belirteyim, bu dağılım stratejisi. Peki hangi fonlarla bunu yaptık? Geçmiş yayınlarımızı da tekrardan orta varlık sınıfı bazında izleyebilirsiniz. Ben burada getirileri işte yurt dışı hisse fonları için H S B C portföyün H O A'sı, Q N B Finans Portföy'ün O J T'si ve Ak Portföy'ün A F A'sını kullandım. Yerli hisse senedi fonu olarak da işte Ata Portföy'ün A A V'si, H S B C Portföy'ün H V S'si, Hedef Portföy'ün N N F fonunu yerli hisse senedi tarafında kullandım. Altın fonu tarafında da E, T U A, T E P Portföy'ün altın fonu, M K G e, aktif portföyün altın fonu ve O T J OYAK portföyün kıymetli madenler fon sepeti fonunu kullandım. T L faiz tarafında da B G P Ak portföyün üçüncü para piyasası fonunu kullandım. Bu şekliyle getiriler dediğim minvalde gelişti ve önümüzdeki dönemde de ne, ne tür değişiklikler yapılabilir? Tabii ki ilk önce bence yapıl, yani ilk yapılacak, zamanı gelecek şey para piyasasını belki tahvil, bono ve Ö S T fonlarıyla değiştirebiliriz ilk etapta. Ve Haziran'dan sonrasında da peyderpey belirli ölçülerde faizi biraz azaltıp duruma bağlı olarak yerli hisse senedi tarafına geçebiliriz. Eylül, Ekim gibi bence yabancı hisse tarafında da artış yapmak mümkün olur. Ne, ama o zamana kadar dediğim gibi biraz tahminleme yapmış oluyoruz. Yani kesin bir şey yok. Veri setini biz de hem Türkiye için hem de yabancı piyasalar için takip ediyor olacağız diyelim. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı haftalar dilerim.
Türkiye'nin en kapsamlı fon ve B E S platformu Yatırım Direkt sundu.